Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber on tane verdi, on tane verdi tam tamına. Kulübümüzü kastık. Hiper Şarj Star'ı da açacağız. Ödül açma videosu. Ender.
Taraya geldi.
Süper Ender. Tak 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 tak. Böyle bir taktik yapıyorlar, işe yaramıyor. Aha. Ah. Aa yeter. Aa. Wow. Süper Ender. Bu kadar mı ya? Neyse. Daha şeylerimiz var. Star. Ya kredi. Hiper şarj starı.
Bana Tara'ya hiper şarj çıktı ondan.
Güzel. Güzel. Max'e verdin ama. Max'e niye verdin? Sprey. Supercell, Allah razı olsun Supercell. Bir şey vermişsin. Supercell bak. Bari Efso yaz. Şu hediyeden şu ana kadar bana en fazla destansı yazdı. Gizemli!
Efsanevi olsaydı Maxi.
Evet, gizemli ya. Gizemli ya. Tamam, sadece dokunuyorum.
Sen
Yırtıp açıyorum. O destansını. Abi neden neden? Evet, bayağı iyi ödüller açtık. Videomuz burada biter. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bugün de Pizza Planet'e kazma, kasma videosu gelecek. Hoşçakalın. Bye.